Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün pancar çorbası yapacağım. Kullanacağım malzemeler: bir tane pancar kullanacağım, bir tane kereviz kullanacağım, bir orta boy soğan kullanacağım. Biraz da kaz suyum var. Ee, isterseniz tavuk suyu, isterseniz et, kemik ya da normal içme suyu da kullanabilirsiniz. Kabukları soyarak başlayalım. Sırayla malzemelerimizi doğrayarak kabımıza alalım. Blender'dan geçireceğim için iri doğruyorum. Biraz tuz ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Kısık ateşte tamamen sebzeler yumuşayana kadar ocakta bırakıyorum. Pancar ve kerevizlerimiz tamamen yumuşadıktan sonra blenderla iyice ezelim, püre haline getirelim. Ben yarım litre kaz suyu, yarım litre de normal su ekliyorum. Siz e, istediğiniz yoğunlukta suyunu ayarlayabilirsiniz. Söylediğim gibi istediğiniz e, et suyu, tavuk suyu, kemik suyu istediğinizi kullanabilirsiniz. Normal içme suyu da kullanabilirsiniz. Çorbamızı ocaktan alma vakti geldi. Kıvamını görüyorsunuz.
Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer denerseniz aşağıda yorumlarda bildirirseniz ayrıca memnun olurum. Hoşça kalın, iyi günler.